Herkese merhaba. Bugün sizlere ocaktaki yaşamış olduğunuz sorunlarınızı basit bir şekilde bir dakikada nasıl halledebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Burada yapacağımız, halledeceğimiz sorunumuz ocak çakmağının çalışmaması. Şöyle çevirdiğiniz zaman çakmaktan hiçbir ses gelmiyorsa ve ateşleme yapmıyorsa bu sorunu basit bir şekilde nasıl halledebilirsiniz? Sizlere bunu göstermek istiyorum. Hemen ocağımızı kapatıyoruz ve uygulamaya başlıyoruz. Bu sorunlar genellikle ocaktaki şu çalıştırıldığımız materyalden dolayı başımıza gelmektedir ve bunun içerisine su kaçmakta, yemek artıkları kaçmakta ve buranın tıkanmasıyla birlikte çakmağının çalışmaması sorunu oluyor arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem buradaki gözü sökmek olacak. Gözü sökmeden önce şöyle yukarıya doğru hafif bir şekilde çekerseniz gayet kolay çıkacaktır ve burayı bu şekilde çıkartıyorsunuz. Çıkarttığınız parçaları da aynı şekilde yerine koymanız gerektiği için bu şekilde kaybetmeden muhafaza etmeniz gerekiyor. Daha sonra yapacağınız işlem, bakın burada görmüş olduğunuz yer çakmağı çaktığımız bölge. Eğer buradaki tıkanıklık veya yemek artığı durumları oluştuğu zaman burası çalışmaz, tıkanıklıktan dolayı ateşleme yapmaz. Bizde öyle bir sorun yok, ancak sorun yaşayanlar bu şekilde çözüme ulaşacaklar. Ne yapıyoruz burada? Evdeki kullanmış olduğumuz yağ temizleyicilerini buraya sıkıyoruz. Çamaşır suyuyla temizliyoruz. Bu içeride tortu yapıyor. Ayrıyetten yemekleriniz taşma yaptığı zaman da bu gözün tıkanmasına sebebiyet veriyor. Burada çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Şöyle bir kolonyamız var bizim. Limon kolonyası da kullanabilirsiniz. Böyle bir kolonyayı buraya 2-3 damla olacak şekilde damlattığınız zaman sorunu halletmiş olacaksınız. Şöyle üst taraftan kolonyamızı damlatıyoruz. Bakın üst tarafına geldi. Şöyle elimizle de gezdirebilirsiniz artanlarını. Şöyle yaptıktan sonra isterseniz bir yarım saat kurumasını bekleyin. İsterseniz de hemen bunları takarak işlemlerinizi bitirin arkadaşlar. Şöyle takıyoruz yayını yerine. Bunu da aynı şekilde gözünü kırmadan bu şekilde yerine oturtmanız gerekiyor ve bastırmanız gerekiyor. Şimdi burada hemen deneme yapalım. Şöyle yaptığınız zaman bu çakmak hemen ateşlemesi gerekiyor. Eğer siz bu kolonya işlemini yaptıktan sonra kendi kendine arada bu şekilde ateşleme yapıyorsa hiç korkmanıza gerek yok. Bu buranın nemlendiği için yapması gayet normaldir. Kolonyanın etkisinden dolayı burayı yapacaktır. Ancak içerideki tortuyu, pisliği söktüğü için de herhangi şekilde korkacağınız bir durum yok. Bu ateşleme yapma durumlarını dikkate almayın. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat içerisinde ateşleme kendi kendine duracaktır ve ilk günkü gibi ocağınızı kullanmaya devam edeceksiniz. Bununla alakalı sormak istediğiniz sorular olursa altta bulunan yorum kısmına yorumlarınızı belirtmeyi, ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. İyi günlerde kalın, takipte kalın.